Kanka ofiste mi doğru?
Daha yeni geldim arkadaş.
Ben ofiste. Ben ofiste.
Oha kana bak oğlum. Her yere, her yere yayılmış. Kapat kapat kapat. No!
Aaaa! Ferdi öldü.
Lan beni nereden dövüyor bu? Ne oluyor oğlum?
Oğlum ayarları ne?
Bonnie'den ölmüşüm. Lan dur, oyuna bug girmiş ya.
Now
Oyuna bug girmiş.
Nasıl?
Bonnie görünmez olmuş.
Ne görünmez olmuş?
Bilmiyorum oğlum, belki bug'dan dolayı. Ah. Yok çık abi, çık çık olmuş. Bak geri spawnlamış.
Ya.
Tamam, Bonnie görüküyor mu şimdi?
Kanı açtım kanka.
Bir bakayım.
Kanı açtım.
Tamam, Bonnie görüküyor şimdi.
Açmamışım.
Ha dur. Kaya soldan gel.
Am I too fast for you?
Bir dakika.
Ya. Sağdan gel, sağdan sağdan. Allah. Sağdan da gelemiyor.
Oh shit, çıkar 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 çıkar. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit.
Sana yumruk atacak kanki, kaç. Onu satayım. Niye korkuttu lan bu beni? Kaya sol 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 sol.
Oh shit, shit, oh shit.
That sure was fun.
Lan sol. Ha, tamam.
Oh.
Ee, ne oldu Bonnie?
Kanka buraya çıkar. Gelirse sıçtık bu arada.
Ne oldu Bonnie? Ne oldu Bonnie? Oğlum.
Kanka ne yap? Ananı. Ananı. Kanka orayı kırar.
Kulakları oyun duvardan çıkıyor bildiğiniz.
When you wake up, just remember, friends
Kanka kaç saattir
Oh
are
korkuyorum.
shit.
forever.
Bak kaç saat.
Gelmiş burada ben senden uzunum diye yapıyor.
Ananı. Lan Ferdi.
Oh!
<laughs> Ferdi nasıl girdi?
Ferdi'ye cuk attım. Ama nasıl?
Ferdi'yi mi aldın?
Time to hold your breath.
Ferdi abi. Oh!
Kanka sağ gel, sağ gel. Benim sağ, benim sağ, senin de sol, sen de sol.
Onu satayım, Bonnie geliyor. Ya abi. Aa!
Kanka oraya gel dedim.
Kapat kapat kapat.
Ferdi nasıl geldi?
Ya cupcake geldi, cupcake geldi.
I should warn you, there'll be no quarter for you.
Kanka hiçbir şey olmuyor kanka. Spam click yap.
Ana.
Bak gitti.
What the fuck?
Yani.
Adam oyunların dibine gidiyor.
Oh gel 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 gel.
<laughs> Göz bakışı yapıyordunuz az önce ben.
Kanka spam click at. Spam.
O. Gelme lan. Gelme lan. Niye? Gelme lan. What the fuck?
Ananı.
Aç aç aç. Oğlum Chica yüzünden. What the fuck? Freddy'nin tek niye gitmiş? Lan Golden Freddy'ninki de gitmiş. What the fuck? Hayır, staminam gitti. Hayır. Hayır. Ya abi. Oğlum bu oyun daha da zorlaşmış.
Aa. Aa.
Backstage, backstage, direkt backstage. Ya abi kameram gitti yine.
Oh shit.
Hayır, Freddy geliyor, Freddy geliyor, Freddy, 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 Fazbear, Ferdi, Ferdi abi, Ferdi abi, Ferdi abi, Ferdi Fazbear, Ferdi Fazbear, Ferdi Fazbear, Ferdi Fazbear, Ferdi Fazbear, Ferdi Fazbear, Ferdi anam abi.
Cupcake.
Ferdi Fazbear, Ferdi Fazbear, Ferdi Fazbear, Ferdi Fazbear, Fa Ferdi Fazbear, Ferdi Fazbear.
Sağdan geldi. Ben de sol.
Hayır! Lan! Lan! Hayır!
Gel buraya. Sağdan gel sağdan.
Tamam.
Ben almadım burada.
Geliyorum.
Çabuk gel çabuk.
Cupcake abi geliyor. Cupcake abi.
Ya cupcake'ini salıyor ikide bir ya.
Aa, geliyor. Geldi.
Gel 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 kuzum. Gel kuzum. Gel kuzum. Gel. Ananı. Hayatımı sömürüyor bu. Cupcake'den uzak dur.
Tamam.
Kanka canını sömürüyor.
E, tabii ki de sömürür oğlum.
Kanka şaka.
Gelme. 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 Bak şunu. Ne haber Ferdi abi? Allah! Tamam, birazcık canım gitmedi. Oh, geliyor, geliyor, geliyor.
Aha.
Yavaşça, yavaşça yürüdüğünü gördüm onu. Gel kapıyı aç. Onu satayım.
Aç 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 aç. Spamlanıyorum bir arkadaş. Koş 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 koş.
Kaç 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 kaç. Kanka seni kovalarlarsa arkaya direkt.
Çöp var burada bir sürü.
Işık seviyorum.
Boy, my hug.
Aa Ferdi.
Ferdi abi.
Ferdi abi! Hayır! Hayır! Ya abi! Oh shit!
Özür dilerim. Özür dilerim.
Ferdi abi onu satayım. Bonnie, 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 Bonnie!
Nasıl girdim?
Oğlum çok hızlı da koşmuyordu ki bile.
Kanka sakın aç.
Çok hızlı da koşmuyordu ki.
Sakın sağ sağ.
Aa Ferdi orada. Ne güzel.
Ferdi abi ışık seviyor mu? Evet. Işık. Seviyor musun Ferdi abi? Burada abi.
Oğlum satayım.
Kanka kanka kanka. Ferdi abi ışık seviyor mu?
Aa cam geri yerine koyulmuş. Güzel.
Bu beni ta takip ediyor lan. Ferdi abi ışık seviyor mu?
Ferdi'nin tek tekstürü gitmiş bende.
What's that you say? You didn't fight me.
Ferdi abi ışık seviyor mu? Ferdi abi ışık seviyor.
Foxy'nin şu an ne yaptığını bilmiyorum.
Işık kapadım Ferdi abi.
Foxy.
Ferdi abi.
Foxy. Foxy.
Round and round we go.
Ferdi abi.
Bakalım beni du duvarda vuracaklar mı yine?
Bir.
Bunun yüzüne baksana oğlum.
Ferdi abi.
Ya yeter amına koyayım ya. Burada çalışmaktan bıkıyorum oğlum. Vallahi kendime vefat ettireceğim amına koyayım.
Ben bir şey yap. Boşuna.
Round and round we go.
Hiçbir şey yok burada.
Bir, iki, üç.
Şöyle şuradan gideyim.
Ferdi abi ışık seviyor mu? Işık seviyor mu Ferdi abi?
Yo Golden Freddy. Ne haber lan?
Ferdi abi. Ferdi abi ışık seviyor mu?
Oh shit!
Adam.
Allah!
Oh,
Ferdi de uyandı. Ferdi de uyandı. Sıçtık sıçtık sıçtık.
Ferdi. Ferdi.
İkimizi de yedi yedi bitirdi vallahi.
Ferdi. Ferdi.
Hayır, yürü git, yürü git, yürü git, yürü git, yürü git.
Aa!
Kanka gel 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 gel.
Oo, bak, kanka.
Yok bu cupcake oğlum. Aa, texture'sız Freddy geldi.
O üç.
Texture'ı git, texture'ı gitmiş Freddy. Gel cupcake. Gel cupcake. Gel cupcake, seni bir yiyeyim böyle güzel güzel. Çok güzeldi lan.
Çünkü sen bana bak. Çok teşekkür ederim.
Chica hala orada.
Kanka kapıyı çıkmış. Ya. Ona
Foxy hala orada durdu oğlum, bizi kapa bizi burada sıkıştırdı anasını satayım. Ne?
lan. Ananı. Beni sev.
Ağzı orada gözüküyor oğlum. Aa gidiyor. Chica gidiyor. Haber. Chica gitti. Selam Bonnie. Geliyor geliyor. Kapat kapat. Lan kapat.
Oh shit. Oh shit. Oh, Bonnie çok hızlı ya. Aç
Aynen. Bir de Chica da gelmiş oğlum.
Bonnie çok çıktı şu an.
Ama burada niye kameraya bakamıyoruz?
Bana gelecek çok canım.
Oğlum manken gibi orada kalmışlar amına koyayım. Lan niye açtı kapıyı?
Çok yaptım.
Oh shit!
Ferdi abi.
Burayı.
Kanka kamera açılabilir bir oyuna girek.
Bilmiyorum kanka. Yani bu daha zevkli.
Böyle FNAF.
Benim için bu daha zevkli.
Bonnie. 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 Ananı. Ananın ki. Özür dilerim. Hiçbir yerden giremiyorum. Giremiyor. İki tarafta da bir adam var.
Hayır. Hayır. Bonnie. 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 Ha Chica, ne haber, ne yapıyorsun?
Kanka orada yalnız.
Aç kapıyı, aç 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 aç.
Hayır. Hangi kapı?
Öldüm. Ne güzel hareket spawnlandım.
Şika. Oh, Chica.
Abi dayanamıyor, dayanamıyor. Oh shit abi geliyor. Üç tane işte çık.
Hayır, Ferdi, Fer, Ferdi, Ferdi, Ferdi.
Gel, gel.
Ferdi!
Sen bittiğini biliyor.
Hayır! Kapat!
Öleceksin.
Kapat!
Hadi
Gelme!
geliyor.
Gelme Allah'ımın belası cupcake. Seni ben akşam yemeğinde yiyeceğim.
Now, now, all that you're aren't helping either of us.
Kanka.
Ha.
Kameralı yani şey olan bir şey geçelim.
Yani kanka bu daha zevkli ama. Of. <laughs> Tükürüm kanka.
Now would be a good time to hold your breath.
Şimdi öleceksin ha.
Oh shit.
Kanka.
Ha.
Bence şimdi Foxy.
Kanka sağ kapı açık.
Sam.
Evet. Burada burada.
Benim sağsı.
I bet you didn't expect me to show up, did you now?
Aa! Aa!
Ee, kapat kapat. Oh, oh, oh. Az kalsın girecekti. Az kalsın girecekti oğlum.
Düşüyorlar. Oğlum bunu niye?
Now would be a good time to hold your breath.
Ah Chica gel buraya Ferdi ile beraber.
Oh shit. Sıçtık. Zıçtık. Bıştık. Gıçtık. Şunu çıkart. Ha ben çıkar.
Arcade arcade.
Çıkar lütfen bana. Saldırma! Koş koş koş, geliyor geliyor. Ne? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Berk neredesin?
Arcade. Oh shit.
Bana da olacak değil mi? Evet bana geliyor, bana geliyor, bana. Kameram.
Yani burada ikimiz de öleceğiz.
Oh shit.
Aa! Aa!
Ferdi ne yapıyorsun lan? Oh, what the fuck? <laughs> Bu geliş şekli ne oğlum?
Tekstürsüz Ferdi. Tekstürsüz Ferdi.
Aa!
Tekstürsüz Ferdi. Tekstürsüz Ferdi! Kapıyı kırmış amına koyayım. Hı. Aç! Lan götünü niye gösteriyor?
Hey, ben ne?
Foxy bu götünü gösteriyordu az önce.
Götünü.
<laughs> Chica chica chica.
Erkek kapısı kırık.
Oh shit! Tamam, kaybettim onları galiba.
Ferdi kapıyı kırdı.
Neyi kırdı?
Kapıyı ben geçerim.
Bana getirme oğlum. Bana, bana getirme oğlum ya.
Oh shit, oh shit, oh, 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 oh my God. Watch me by fire. I.
Oh shit! Oh, aç!
Ay çıktı çıktı.
Ferdi az önce götünü gösteriyordu bana.
Geliyor.
<laughs>
Kime geliyor? Götüme geliyor.
Oh shit! What the fuck? Havaya uçtum az önce. Havaya uçtum az önce oğlum, bu nasıl şeydi?
Kanka ne zaman bitiyor bu?
Kanka. Vallahi bir şekilde <laughs> biter. Ferdi hala orada duruyor mu?
Oh shit.
Evet, Ferdi hala orada duruyor.
Kanka. Shit.
Oğlum bu çocuk ne yapıyor? Sen ne diyorsun burada? Oh shit, oh shit man, oh shit man. Foxy'den kaçamıyorum oğlum. Canım gitti zaten, adam beni arcade'e havaya uçurdu amına koyayım.
Ay, öldü. Öldü. Oh.
İki dakikalık kurtuldum lan, helal olsun bana. Aa, arcade'e takıldım.
Erkek niye duruyor?
Ee!
Oh shit. Oh shit.
Kaç kaç! Au!
Arcade'deyim.
Oh shit! Oğlum!
Arcade'e sakın gelme.
Au! Çılgınca yerlerden kurtuluyorum Foxy'den lan. Sana videosunu atardım, atarım oradan görürsün.
Kanka arcade gel.
Aa,
Ananı arkanda Bonnie var.
biliyorum. Sadece koş oğlum koş.
Bana niye geliyor? Abi.
Abi ben senin çocuğuyum.
üç dakikalık kurtuldum oğlum.
Bonnie abi sal beni.
Ferdi.
Oyunda bir dakika yirmi saniye. Niye?
Oh shit. Süper Saiyan'e dönüşecek şimdi. Oh, oh hell no. Oh hell no man. What the fuck man?
Bonnie.
Bana geliyor şimdi ya. Bana geliyor. Amına koyayım. Aa! Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Oğlum. Oh shit.
Bana doğru geliyor.
Dört tane animatronikler götüme saldırıyor oğlum.
Aa! Oh shit.
Karanlıktan dolayı hiçbir şey göremiyorum. Dört dakikalık kurtulacağım oğlum. Helal olsun bana. Aa! <laughs> Koş!
Oh shit. No. No. Aa!
Hiçbir şey göremiyorum.
Ya. Bonnie. Oh shit.
Oğlum üç tane animatronik götümü kovalıyor şu an. Hayır! Ya çok güzel gidiyordum. beş dakikalık kurtul kurtulca.
Şimdi bende.
Bir beş dakikalık kurtulamam, kurtulmama bir izin verseydiler ya. Of.
Bak.
Oh shit.
Foxy köpek. Köpek yine Bonnie. Yine Bonnie.
Allah Freddy. Hadi bir bitsin ya. Bir bitsin ya oğlum. Bir bitsin ya.
Shit burada burada.
Foxy. Aha. Bitti.
Oh.
Bitti sonunda. Sonunda yeah.
Oh.
Al al bu senin. Al bu benim yolum. Al lan bunu. Al lan bunu. Al lan bunu. Foxy nerede lan? Foxy nerede? Fox nerede? Onun ağzına sıçacağım ben. Foxy. Hoppala. Ferdi senin ben kafanı s-
Chica ben.
Oh shit. Oh shit. Oh shit.
Chica. Chica. Ben.